249 maç atmış bu çocuk.
Yok. Kapatıp yani bir kısmı
Anlaması için bile değil.
gördün nasıl
Arabadan AK 4.
Hiç sıkıntı yok. Oyun oynuyor orospu çocukları.
Tamam.
Oyunu falan bıraktık.
Ya sen onu nereden gördün?
Oo, mesela arabadan AK 4X'e
Nasıl bir maske?
Maskara seti almış.
direkt tek atıyor.
Şey yapmış. Magic'te oyun oynuyor.
Yok, maske sesi değil, kış muhafızı sesi.
Şu an cennetle dolar bir gitti. Onu kim sesledi lan?
Maskaranın
O arabadan araba. İyi de bu bir muharebe saldı.
Şimdi YouTube'a attım ya.
abi o araba bir daha bakın.
Şey, takım yüzünden.
Her şeyi dördü de
Orospu çocuk.
Bak şurada adam var herhalde diyor.
dördünü de bildim.
Şu aralar dön diyor herhalde.
Ben bu adamları bir haftadır bildiriyorum. Hiçbir şey olmadı. Her el denk geliyorlar. Bu sefer banlayacağım hepsini.
Ne neymiş?
Abi zaten canlı yayındaymışsınız ya.
2 milyon para mı oldu işte lan, ben anlamadım ki.
Adam görecek bunları. Bütün herkes görecek ve banlayacaklar. Şimdi bak. Bak bak. Abi o AK'yi bence hiç kimse kimse.
Ortalıkta adam yok la.
Adam bile ortada yok.
Ortalıkta adam yok la.
İki adam var. Adamı görmeye gerek yok.
Adam daha görmedim.
Adamı